Ha ha. Yürüyebiliyoruz. Nasıl yani? Bir de anlatsana kanka. Duyamadım.
Bak girdim sen.
Han geliyorum ben de.
Kanka bana baksana. Lan Spiderman var.
Hepinize merhaba. Sizlerle beraber Roblox oynuyoruz.
Bu arada yok.
Yanımda Hüseyin var. Hüseyin hoş geldin. Hüseyin hoş geldin.
Arkadaş burada bir işler ters gidiyor. Ne oluyor ya?
Evet.
Oy.
<laughs> Arkadaşlar bir de oyunun
Ay başım döndü. Kanka sakın I'ya basıp yapma.
bir de arkadaşlar oyun bu. Çok eğlenceli bir oyun.
İnsan gözü moduna geç.
Oyun.
İnsan gözü moduna geç.
Nasıl geçeceğim?
Çok garip.
Nasıl geçeceğim? I.
I'ya basıp I, I.
Oha lan. <laughs>
Oğlum sen midem bulanmaya bak.
Yok kanka. Lan <laughs> uçuyorum. Kanka gelsene. <laughs> Kanka bir izlesene şuradan beni. <laughs> Kanka, kanka beni izlesene şuradan.
Kanka adama bak. Hani
Kanka beni izlesene.
evet izliyorum. Dur. Allah!
Kanka beni izlesene şuradan.
Neredesin?
Bur gel. İsmimi gör. Buradayım.
İsmin nerede ki?
Gel arkandayım. Kanka beni izle, beni izle bak bak.
Evet izliyorum.
Aa kanka gel bug yapacağım.
İzliyorum evet. Kanka onu yapalım diyorum ben de işte.
Aa kanka acaba lan uçuyorum.
Huu. Kanka bana baksana. Woo.
<laughs> Kanka Spiderman. Ay Superman, Superman deriz neresi Superman Super.
Dur. Kanka bir şey yapacağım ben. Bir gelsene be.
Dün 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 dün.
Gerçek.
Basa.
Abi ben Batman'im resmen.
Hı.
Kanka Batman'im resmen.
Kanka bekle bir dakika. Superman oğlum. Batman.
Baksana bana.
Aa kanka uçuyor. <laughs> Batman, Batman, Batman. Chat'i de kapatalım.
Hop hop hop. Abi şöyle yapsam olur mu?
Neredesin? Kanka gel gel.
Zıp böyle.
Gel kanka dünyanın etrafında dönelim. O kanka böyle gelsene kanka, çok garip duruyor.
Bakın iyice dönmeye başladı değil mi? Kanka bir de V R gözlüğü takıp oynasa.
Birinci gün. <laughs> Arkadaşlar on bin like gelirse V R gözlük takarak oynayacağız bu oyunu.
<laughs> Hayır da daha V R gözlüğü. Şaka.
Kanka vallahi oynarız bence ya V R gözlükle.
Aynen abi oynasak başımız iyice döner, tuvalette kusup durur.
Arkadaşlar tam yüz like gelirse <laughs>
Sanki dünya, kanka ayda yürüyoruz. Ayda yürüyoruz sanki.
Arkadaşlar tam yüz like gelirse
Sanki uzay gözünün başına geçip ayda yürüyor sanki.
Arkadaşlar yüz like gelirse bu oyunu V R şekilde oynayacağız. Tabii ki de
Dislike mı?
ama tabii ki de ne? Dislike.
Dislike gelirse mi olacak?
Hayır hayır like like. Sen yanlış duydun.
He, ben dislike anladım.
<laughs> Tabii biz niye ben
Kanka şöyle bir şey yapsa ooo. Kanka bana baksa aaa gidiyor gidiyor.
kanka ne oluyor ne oluyor?
Allah reset.
Kanka ben bug, bug'da kalıyorum kanka, ben bug oluyor.
Kanka ne oldu?
Arkadaşlar yüz like gelirse bu oyunu yüz like
Dislike mı? Ha yüz like. Ben de dislike anlıyorum.
lan <laughs> yüz like gelirse bu oyunu V R şekilde oynayacağız. Hem de
Daha bir yarımız yok. Uzay.
ama alacağız, alırım.
Aa, yok ya. Yine gittim ben uzay.
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin sen beni çekersin bilgisayardan. Sen de kayıda başlarsın. Kanka. Sen, ben senin görüntülerini de alıp birleşir o V R şeyini.
Kanka bilmiyorum, babam izin vermiyor.
Kanka,
Allah. Kanka. Allah. Şöyle yap. Beni takip et. Kanka bak. Şöyle zıpla bir. Zıpla şöyle.
kanka uçuyor.
Çok garip. Ya gene uzaya gittim.
<laughs>
Zıpla. I am a Batman.
Kanka.
Go.
Kanka şuraya.
Lan gittim uzaya. Oha.
Kanka şuraya bak, sanki burası duvar. Kanka dur, ben böyle video çekeceğim. TikTok videosu.
Ben de üstüne böyle çıksam olur mu acaba? Kanka üstümüze çıkmayı deneyelim mi?
Olur. Kanka ben...
Bir gel şurada dur bir. Dur. Şurada dur.
Olmuyordur kanka.
Tamam bekle orada. Bekle bekle.
Kanka o olmuyordur ya.
Ha, olmuyor.
<laughs> Kanka gel gel. <laughs> İnsanlar uçuyor.
Ya ya uçmayı deneyeceğim.
Gel kanka gel. Gel.
Aa kafam yere çarpıldı. Aa aa.
Kanka, kanka şuraya gel. <laughs>
Aa. Aa, aa, oh my God, oh my God, oh my God. Oy. Aa, aa.
Spider-Man, Spider-Man, that is very Spider-Man. Gel gel.
Hop.
Gel Hüseyin, Murder Mystery.
Aa.
Neredesin? Kanka hadi saklambaç oynayalım kanka, saklambaç.
Aa, biz böyle saklanırız kanka.
Kanka ama gözünün içinden bakacağız.
Kanka kafama vuruyorum ben.
Kanka ama gözünün içinden bakacağız.
Aa. Aa.
Oo, dünyanın tersine geldim.
Ama ama Hüseyin şey yaparız. Hüseyin ama şey yaparız ya. Karakterin gözünden bakarak yakalamaya çalışırız.
Kanka bana baksana.
Hı.
Allah. Buraya çıkamıyorsun ama. Kanka shift'e basıp yapsana. Shift lock açıksa tabii. Allah.
Tamam. Ay yaptım.
Ben uçmayı deneyeceğim. Hop.
Spider-Man. Dur ben yaparım. Ha, ben uçuyorum. Spider-Man. Spider-Man. That is very Spider-Man.
Kanka yere değemiyorum. Baksana bana. Oh oldu. Hop.
Gel kanka saklambaç oynayalım. Sen say. Ama kanka karakterin gözünden oynayacağız.
Bana bak.
Ben uçamadım kanka.
Uçuyorum.
Titriyorum ben. Ee, ben uçuyorum. Kanka gel. Gel kanka yanıma.
Kanka.
Heh.
Ben bulanmaya bak.
Gelsene kanka gel. Gel kanka. Kanka gel. Gel kanka iki saniye. Çıkamıyorum ki. Hı. Ama vallahi çok değişik lan.
Kanka.
Ha.
on yedi.
<laughs> Bana ne oluyor?
Aa asıl sen gör. Oy başım dönüyor. Oy oy başım ağrıyor.
Kanka gel kanka gel kanka.
Oy.
Karakterin gözünden
Kanka bunu biz test etmedik.
ben test ettim. Kanka burada titreme yeri bura.
Kanka Allah.
Kanka bura böyle canım. <laughs>
Kanka. Benim başım döndü galiba. Oy.
<laughs>
Nereye gittim lan ben? Oha tam buraya gitmiş.
Dur kanka ben de geliyorum.
Kanka ben şu topa geliyorum.
Ben de. <laughs> Spiderman.
Nereye gittin?
Kanka gel kanka gel.
Bakıyorsun sinirliyim.
Kanka gel saklambaç oynayalım.
Beni asla bulamazsın.
<laughs> Buldum.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Kanka sen say ama sen say.
Kanka ebelemece oynuyor. Kanka ebelemece oynuyor.
<laughs> Böyle ebelemece imkansız bir uçmak.
Kanka ya hayır, çok, çok kolay. Ay benim başım döndü. Oy baş.
Git git.
Ay benim başım döndü. Hadi ebe sensin.
Yo sensin, benim video konumsun.
Ne ne? Sensin, sen ebesin.
Hayır hayır. Hayır. Bak çok kötü şeyler olur ha. Hadi sen ebesin kanka. Sen misafirsin. Bak bak nasıl geliyor. <laughs>
Kanka biz böyle yakalayamıyoruz ki.
Merkez Bankası'nın sattığı yüz yirmi sekiz milyar dolar kazanç sağladı.
Sağ ol, ben buradayım.
Cumhuriyet Halk Partisi bu soruyu sordu. Araştırılması
Kafasını karıştırdım.
Selam. <laughs>
<laughs> Kanka bir yakalayamadım ben. <laughs>
Kanka video sen, sen sensin ebe.
Hayır.
enflasyon
Ebele.
Bana ne? Sahibinin olur.
Ay sen misafirsin. <laughs> Süpermen, Süpermen, deriz neyse Süpermen.
beş milyar liralık bütçe açığıyla baş başa kalmıştır.
Orada mıyım ben? <laughs> Orada mıyım?
<laughs>
<laughs> Yakalayacağım. Lan gelme. <laughs> Yakalayamadı ki, dokunman lazım.
Ebe. Kanka değdim ben sana.
Yo değmedi.
Ya kanka değmedim ama ben seni.
<laughs> Ay değmedi. Videoyu izle gör.
Kanka değdim. Senin üstüne zıpladım.
Ya bir. Hayır videoyu izle gör kanka. Değmedim.
Kanka ben çıkıyorum ya.
Kanka vallahi değmedin.
Oğlum değdi.
Değmedim, mızıkçılık yapma.
Çarp çarp.
<laughs>
Değdim kanka. Ebe al.
Lan dokunamadı ki. Dokunamadı.
Dokundum oğlum.
Lan yanıma bir. Bana böyle vücuduma böyle dokunman lazım. Spiderman. <laughs>
Oha, benim başıma döndü.
Öğrendiler C H P'li Meclis Başkanı A K P'li İsmail Kahraman'ın
Git.
Selam.
<laughs> Git.
Geliyor. Ebe. Dur. Ebe hadi. Son anda değdim.
Oh, değmedi ki.
Kanka ki ben sana.
Değmedi. Dokunman lazım bana. Karakterime dokunacağım.
Gördüm kanka. Ya kanka sen bunu yapıyorum. Ben çıkıyorum ya.
Yerel paylarının satması olduğunu ceza
Kanka ama değmen lazım karakterime.
Oğlum değdim ben.
Değmedin kanka, videoyu izlersin. Kanıt var.
Oğlum.
aynı maddeye dayandı.
Hadi bay bay.
Kanka bak. İzlerim. Hep değmiş olursam bu.
Kanka bak bir kere değil zaten ben ebe olacağım. <laughs>
Gördün mü?
Ben orada mıyım?
Salak ben buradayım. Ebe.
<laughs> Hadi al al. Hadi hadi.
Ebe.
Tamam.
Ebe. Gördüm ki oğlum.
Ebe. Ebe. <laughs> Ebeledim ki kaç.
Ya değmedin kanka oğlum, ben çıkıyorum gerçekten ya.
Gel kanka.
Salak ben gidiyorum.
<coughs> Spiderman. Ne? Kaç benden koçuyor. Hiç öyle zıplama.
Borsa
<laughs>
<laughs>
Beni asla bulamazsın. Ben çünkü Batman. <laughs> Batman.
Kesin uçtu.
Batman oğlum.
Kesin uçtu. Gördüm. Geliyorum.
Selam. Kendime T F kalkan bastım.
<laughs>
Selam ben buradayım ben. Bir dakika yok, kanadı olan kimdi? Batman. Batman Batman.
Ben Süpermen'im.
Efendim.
devam etmekte kararlıyız.
Kan videoyu burada bitir.
Neyse gel yanıma. Gel yanıma. Gel kanka şöyle dur.
Tamam.
Şöyle dur. Kanka.
Efendim.
Borsa İstanbul'un yüzde onluk payının Katarlılara satılması sonrası gelen
Tamam.
Gel.
Ben yemek yiyeceğim.
Neyse kanka hadi. Videoyu bitirelim. Neyse ben tek başıma bitireyim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.